Sevgili Yakupoğlanlı kardeşlerim, Ümraniye'de hep birlikte kardeşçe yaşıyoruz. Gayemiz Ümraniye'de yaşayan, köklerinin uzandığı toprakları unutmamış, kıymetli siz değerli hemşerilerimizin memleket hasretini bir nebze de olsa gidermektir. Bu belgeselde atalarınızın doğduğu toprakları, memleketimizin güzelliklerini bulacaksınız. Kardeşlik içinde yaşadığımız Ümraniye'mizden hepinize selam ediyorum. Cenab-ı Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Keyifli seyirler diliyorum.
Sivas merkeze bağlı Yakupoğlan köyündeyiz. Sivas'a 58 kilometre uzaklıkta bir köy burası. 400 senelik bir geçmişi var bu köyün. Eskiden burası beldeymiş, sonrasında köy olmuş. Bakir toprakların tam ortasında kalan bir köy. Sadece yaşam alanı olan yerlerde boy boy selvi ağaçları var. Dağlar yol vermeksizin dimdik duruyor. Köyün koruyuculuğunu yapıyor adeta. Burada 6 ay yaz, 6 ay kış yaşanıyormuş. Karasal iklime sahip olduğundan kışlar çok sert geçiyor. Nüfusu yaz aylarında 2400, kış aylarında ise 2000'e kadar iniyor. Turizm alanı olduğundan birkaç otel de var burada. Burası Yakupoğlan Köyü Camii. Cami tek minareli, çok sayıda irili ufaklı kubbeden oluşuyor. Caminin içi oldukça şık tasarlanmış.
Tasarım açısından bir taraftan Osmanlı dönemini hatırlatırken, bir taraftan da günümüz mimarisini andırıyor.
Burası Sivas'a uzaklığı 58 kilometre. Bayağı da uzak. Nüfusu yazın 2300-2400 oluyor. Kışları da 2000 oluyor. Kışlar burada çok derin geçiyor. Bayağı bir derin geçiyor yani çok soğuk oluyor. Bir 6 ay yaz, 6 ay kışımız var. Yollarımız eskiden kapanıyordu ama şu an turizm alanı olduğundan kapanmıyor. Köyümüzün geçim kaynağı hayvancılık, reçberlik, gurbetçilikle geçiniyor. Burada en fazla erik yetişir, elma yetişir, fişne yetişir.
Muhtarımızı dinledikten sonra yanından ayrılıyoruz. Demiştik değil mi? Burası turizm açısından zengin ve kışlar oldukça yoğun geçiyor diye. Burası da Sivas Kayak Merkezi. Sivas'ın inanılmaz dağ manzarasına karşı kayak yapmak mı? Kulağa oldukça hoş geliyor değil mi? Hiç beklemeden kış tatiliniz için mutlaka buraya gelmelisiniz. Ailenizle ve arkadaşlarınızla çok eğlenebileceğiniz bir yer burası. Köyü gezmeye devam edelim. Yakupoğlan Köyü ilk ve ortaokulu burası. 400'ü aşkın öğrenci sayısı var. Öğrenciler bahçede futbol oynuyorlar baksanıza. İnanılmaz bir manzara. Burası Yıldız Göleti. Tümsek tümsek dağların ortasında zümrüt yeşili bir gölet. Yaradan'ın şaheserlerinden biri. Uzun uzun bakıyoruz güzelliğine.
Gök mavi, yer zümrüt. Nasıl da uyumlu değil mi? Biz biraz burada dinlenelim ve şu güzel manzaraya biraz doyalım. Siz de bu köyde doğup büyümüş olan Mehmet Tanrıverdi amcamızı bir dinleyin.
Okuldan çıktıktan sonra dağdan odun çakıyorduk. Koyun güdüyordum. Ben kendi koyunumuzu güttüm devamlı. Öyle köy sürüsünü gütmedim de. Babamın işte 70-80 koyunu vardı. Onları güttüm devamlı. Giderdim ben yaz kış. Kar yağdığı zaman karşıda bizim bir ağıl vardı benim koyunların olduğu yer. Oraya giderdim. Orada otlatıyordum, geliyordum, eve geliyordum. Gider işte içeri onlarla uğraşıyordum kış boyu. Baharında geldim miydi dağlarda giderdim. Alışıktık ya öyle şey yani gözümüz başımız şimdikinden daha iyice fazla dağlarda dolanırdık. Görerdi yani. Dağdan mağdan gelirdik öküz kovanlarıyla. Ondan sonra şimdikinden ben daha serbest geliyordum. Ben şimdi bilmiyorum elektrikte yanarken ancak gelip gidiyor. Vallahi eskiden öyle severek meverek diye bir şey yoktu işte. Helalın kızını tercih ederlerdi, gider divur giderlerdi, alırlardı, alıyorduk biz. Öyle yani biz karşı gelmiyorduk. Yani almam alırım falan filan diye ne kız tarafı ne de oğlan tarafı. Babamız anamız kimi layık görürse ona gidiyorlar alıyorlardı. Şimdi öyle yok. Şimdi danışıyorlar herkes birbirine. Kızı olana olan kıza. Davul zurna, he, bizim kapı aramızda bir yol geçiyor bizim kızla benim aramızda. Bir yol geçiyor sadece. Bizim yakını değil mi? Oradan bindiriyorlar, işte atından dolandırıyorlar, fırlandırıyorlar, geri getiriyorlar eve. Atlarına gidiyor, motor yoktu o zaman.
Mehmet amcamızın ellerinden öpüyoruz. Köyün çeşmesi 2014 yılında yapılmış ve çevresinde eski taş evler. Yıllara inat, hala ayakta durmak için direnseler de bazıları kullanılamayacak durumda. Güzel bir kız, yakışıklı da bir beyefendi görüyoruz. Yanakları al al olmuş. Temiz hava, doğal yiyecekler. Baksanıza, yüzlerinden sağlık fışkırıyor. Maşallah size.
Son olarak İbrahim amcayla tanıştıralım sizleri. Kendisi 1940 doğumlu ve muhtarımızın babası. Eskileri özlüyor musun dedik. Tabii, özlenmez mi gençlik dedi.
Benim zamanımda okul yoktu. 63'te okul yapıldı. O zaman 5000 koyun vardı köyde, 5 sürü davar vardı. Üç arkadaş toplanırdık, koyun giderdik, yaylaya çıkardık. Bir saat sürüyordu öküz arabasıyla yaylaya çıkmaya Kaan'a kadar. Kaan'ı koşarlardı, Kaan'ı dedik arabaya, öküz arabasına. O zaman koyun, sığır hepsi yaylaya çıkıyordu. Burada hiçbir şey kalmıyordu, hepsi gidiyordu. Orada koyun giderlerdi, bir ay 40 gün kadar kalırlardı, geriye köye inerlerdi. Öküz koşardık. Şey yoktu, traktör hiç yoktu köyde. Öküz arabasıyla dağa giderdik, odun getirdik devletin ormanından. O zaman çok eziyetliydi, böyle değildi. Elektrik, su yok. Bir zaman idareyle durduk. İdare dediğim abi böyle bir şey, gazla durduk. Sonradan lamba oldu. Lambadan sonra elektrik çıktı. Yeniden bir dünya çıkmış gibi oldu. O zaman o şeydeydi, aynı bir karanlık yerdeydi o zaman. Işık yok, ıldırık yok. O evvelin geçimi şimdi çok zor yani geçim. Ama hatır kovul vardı bak o zaman. Herkes büyük küçüğü tanıyordu. Şimdi büyük küçük tanıma yok.
Allah sana sağlık sıhhat versin İbrahim amca. Yakupoğlan köyünden çok sayıda Ümraniye'ye yerleşmiş olan vatandaşlarımız var. Onlara hediyemiz olsun bu belgesel. Bizim de ayrılma vaktimiz geldi bu güzel köyden. Söylemiştik değil mi? Biz kışın yine geleceğiz. Rezervasyonumuz yapıldı.